Genel Başkanımız Muhsin Yazıcıoğlu ve son yolculuğuna birlikte çıktığı yol arkadaşları Erhan Üstündağ, Yüksel Yancı, Murat Çetinkaya, İsmail Güneş ve Kaya İstektepe rahmeti Rahman'a kavuşmuştur. Allahu Ekber. Dünyadaki bütün iyi insanlar, Türk ve İslam aleminin vatanseverlerin, milliyetçilerin, ülkücülerin, alperenlerin, Büyük Birlik Partisi'nin tüm sevenlerin başı sağ olsun. Yüce Allah'tan niyazımız onu cenneti alada Muhammed Mustafa'ya komşu etsin. Ebu Bekir'e, Osman'a, Ömer'e, Ali'ye, Hasan'a, Hüseyin'e komşu etsin inşallah. Selahaddin Eyyubi'ye, Alparslan'a, Fatih'e, Şeyh Şamil'e komşu etsin inşallah. Muhsin Başkanımız, Genel Başkanımız, canımız, Türk milletinin canı, İslam dünyasının canı, Erhan Üstündağ'ımız, Yüksel Yancı, Murat Çetinkaya, İsmail Güneş ve Kaya İstektepe, aziz şehitlerimiz, hepinizin ruhu şad olsun. Allah hepinize rahmet etsin. Milletimizin başı sağ olsun. Türk İslam dünyasının başı sağ olsun. İnsanlık aleminin başı sağ olsun.
Ardından vatan ağlar, kefensiz yatan ağlar, muhsinler ölmez ölmez. Ağlar yüzümüz gülmez, bu devran böyle sürmez, muhsinler ölmez ölmez. Ardından vatan ağlar, kefensiz yatan ağlar, muhsinler ölmez ölmez.
Güneş doğar ağarır, yağmur yağar göverir, bile evlenir hıncımız. Evliyalar erenler, zemahşer alperenler, çocuğumuz gencimiz. Ağlar yüzümüz gülmez, bu devran böyle sürmez, muhsinler ölmez ölmez. Ardından vatan ağlar, kefensiz yatan ağlar, muhsinler ölmez ölmez. Ağlar yüzümüz gülmez, bu devran böyle sürmez, muhsinler ölmez ölmez. Ardından vatan ağlar, kefensiz yatan ağlar, muhsinler ölmez ölmez. Ağlar yüzümüz gülmez, bu devran böyle sürmez, muhsinler ölmez ölmez. Ardından vatan ağlar, kefensiz yatan ağlar, muhsinler ölmez ölmez. Ağlar yüzümüz gülmez, bu devran böyle sürmez, muhsinler ölmez ölmez. Ardından vatan ağlar, kefensiz yatan ağlar, muhsinler ölmez ölmez. Ağlar yüzümüz gülmez, bu devran böyle sürmez, muhsinler ölmez ölmez. Ardından vatan ağlar, kefensiz yatan ağlar, muhsinler ölmez ölmez.
Yüzümüz gülmez, bu devran böyle sürmez, muhsinler ölmez.